Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu like etmeyi unutmayın. Rüyada karpuz görmek, genellikle olumlu ve bereketli anlamlar içerir. Ancak rüyanın detayları ve kişisel deneyimleriniz, yorumu etkileyebilir. İşte rüyada karpuz görmekle ilgili olası yorumlar. Bereket ve refah. Karpuz, genellikle bereket ve refah sembolü olarak kabul edilir. Rüyada karpuz görmek, maddi veya duygusal açıdan bereketli bir dönemin habercisi olabilir. Zevk ve keyif. Karpuzun taze, sulu ve lezzetli olması, rüyayı gören kişinin hayatın tadını çıkarma, zevk alma ve keyifli anları değerlendirme arzusunu simgeliyor olabilir. Paylaşma ve sosyal ilişkiler. Karpuz, genellikle paylaşma ve birlikte olma sembolüdür. Rüyada karpuz görmek, sosyal ilişkilerde keyifli anlar yaşamak veya başkalarıyla paylaşma arzusunu ifade edebilir. Tatlı anılar. Karpuz, genellikle sıcak yaz günlerinde tüketilen bir meyve olduğu için rüyada karpuz görmek, tatlı anıları, geçmişteki güzel anıları veya çocukluktan gelen mutlu anıları simgeliyor olabilir. Yeniden diriliş ve yenilenme. Karpuzun iç kısmındaki taze ve sulu bölge, yenilenmeyi ve tazelenmeyi simgeler. Bu rüya, rüya görenin hayatında yeni bir başlangıç yapma arzusunu ifade edebilir. Ancak rüya yorumları genellikle kişisel deneyimlere ve rüyanın genel bağlamına bağlı olarak değişir. Rüyada karpuz görmek size özgü bir anlam taşıyabilir. Bu nedenle rüyanızın detaylarına ve hisselerinize odaklanarak kendi yorumunuzu yapmanız önemlidir.